Bugün de Cemal abimizin iftarındayız. Mekanımız Sultanahmet Yaşıklar Kardeşlerin otelindeyiz. Golden Horn Otel'de. Hemşerilerimiz iftarımızı açtık. Eski Malatya Spor Dernekler Yönetim Kurulu'ndan Vahap abimiz. Biraz sonra röportaj alacağım. Öyle.
Ya hadi biz kıra cahiliz.
Evet.
Ama ama
Ses sanatçılarımız.
Şey yani Türkçe bir deyim değil.
Hoş geldiniz. Evet. Sağ olun. Biraz sonra röportajımızı alırız. Şöyle bir geçelim.
Hocam yani tekme boksu. Türkçe bir terim değil değil mi? Hayır canım. Tekme, tekme boksu İngilizce yani.
Abilerimiz burada kenarda duruyorlar ama hoş geldiniz. Allah kabul etsin.
Gelsene, gelsene buraya. Devrem gel Devrem, hadi gel.
Ahmet abimiz. Sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin Ahmet abi. Sen de Erendelisin. Bilirim Ahmet abi zaten. Biraz sonra bir röportaj yapacağız. Nusret abimiz. Mehmet abim. Öyle.
Abi burayı temizlesinler. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Giderken böyle mi bıraktın sana?
Başkanım aldık.
Aldım tamam çek.
Evet. Osman abi. Evet. Mustafa Yaran. Kızı Dilara. Mehmet abimiz. Bulut Başkanım.
Abi
Bizleri ağırladınız. Teşekkür ediyoruz. Süper Cemal abimizin de iftarı. Görüşlerinizi alalım.
vallahi çok güzel bir iftar yaptık. Cemal abiye teşekkür ediyorum. Sayesinde tüm dostlarla beraber olduk.
Allah razı olsun.
Ramazan'ın güzelliğini bugün yaşadık dostlarla beraber. Sultanahmet Camisi'nin karşısında güzel bir mekanda bizi ağırladı Cemal abi sağ olsun.
Mekanınız da çok güzel.
Ben onu söylemeyeyim artık.
Allah, Allah güzel hayırlı işler versin.
Amin amin inşallah. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ettik.
Sağ olasın.
Yani ev sahibimiz kendi evimiz gibi rahatız o yönden.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Dışarıda olan yok. Gözlükle oralarda çekim yapmak istemiyorlar.
Tamam. Evet. Evet, Malatya grubu. Evet Bayram abi. Cemal abinin iftar için, mekan için diyeceklerini alalım.
Mekan için konuşmaya gerek yok. Söze gerek yok. Her şeyi görüyorsunuz işte. Burada.
Aynen öyle, doğrusu.
Evet.
Şey,
Yemek için de teşekkür ederiz. Yemek Bulut Bey'in otelinde restoran çok güzel olmuş. Yemekler harika. Herkese tavsiye edilir. Buyursunlar gelsinler. Cemal Bey'e de teşekkür ederiz iftarı için.
aynen öyle. Allah razı olsun.
Allah Allah inşallah daha niceler nasip etsin.
Amin. Abi senin de ayağına sağlık yani. Osman abi.
Evet.
Bayram abinin dediklerinin hepsine katılıyorum.
Evet.
Allah kabul etsin diyorum. Verenlerin kesesi dolu olsun.
Allah razı olsun. Özkan abi.
Abi hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi ayağına sağlık. Sağ olasın yani. Menderes Başkanımızı.
Ben ne zamandan beri bu kanala ne zamanda bu senin bu yayının inan ki Show T V'den, Kanal yediden, Kanal D'den daha çok izledim.
Evet. Allah'ına olsun.
Allah razı olsun.
B B C'den de.
Başkanım reytingler sizin, onu bilin yani. Biz sadece çekim yapıyoruz.
Çok harika bir iş yapıyorsun. Allah sizden razı olsun.
Sağ olasın.
Allah yemeği verenden de geçmişlerine, geçmişlerine rahmet olsun.
Allah razı olsun. Mehmet Ali Kayadelen abimiz çok selam söylüyor.
Ellerine sağlık.
Murat Ölçer, İhsan Demir. Herkes selamı. Gürdal abi, yemekle ilgili bir iki görüşünüzü alalım.
Her şey on numaraydı. Allah tekrar nasip etsin.
Amin. Amin.
Ne zaman bu kanala çıkacağım diye merak ediyordum. En sonunda çıktım. Allah.
Ya başkanım senin gibi abi çıkardık daha onun için.
Yayın ne zaman?
Evet şimdi Sultanahmet Camimizi görüyorsunuz. Ayasofya'yı. Kaçma kaçma. Onun için. Şöyle olur mu? Evet Adnan Bey. Cemal abinin yemeğiyle alakalı.
Allah razı olsun. Bugünkü iftarı da Cemal Turgut kardeşimizden yedik. Bütün Darendeli ve Malatyalı arkadaşlarımız da sağ olsun hepsi geldi. Teşekkür ediyorum.
Metin Delibaş'ta selamı var.
Aleyküm selam. Sen de çok selam söyle.
Öyle şey yap. Aleyküm selam. Bahadır Yaşık abimiz. Geceyle ilgili bir iki görüşlerinizi alalım.
Abi çok teşekkür ederiz. Öncelikle bu dostlarla beraber güzel oluyor. Ben uzun zamandır görmediğim dostlarımla da bir araya geldim. Bunun için de ayrıca Cemal Bey'e gönlü, yüreği, e, her şeyi güzel dostumuza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah ona çok versin ki bizlere daima yedirsin, içirsin. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yanımda da e, dostum, kardeşim, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi arkadaşım Levent Bey var. E, bugün beraber iftar yaptık onunla da. Sağ olsun.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olun.
Ha. Sizin de abi geceyle, başkanım tabii sözünü bitirdikten sonra.
Benimki bitti. Ben e,
Biz de ev sahipliğinizden dolayı ayrı bir teşekkür ediyoruz. Süper bizleri ağırladınız. Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun.
İnşallah daha güzel günlerde buluşuruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet Sayın Başkanım.
Biz de burada Malatya sofrasına konuk olduk. Çok mutluyuz. Sürpriz oldu bizim için. Benim de burada arkadaşlarım, yurt dışından gelen arkadaşlarım vardı. Onları konuk edecektim. Çok denk geldi. Kardeşimin davetiyle buradayız. Çok da mutluyuz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizlerle birlikte olmaktan da mutlu olduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hadi afiyet şeker olsun size de, Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir hemşerilerimizi gezelim. Evet. Cemal abi gece sizin geceniz. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Kapatsana bir de.
Tamam ben bu tarafı çekeyim.
Vali yaptı karşı var.
Ha, tamam onu çekmiyorum. Tamam tamam. Şu.
Benim vicdansızla ne işim olur?
Yağız kardeşimiz.
Bir gönülde iki sevda taşıyan, benim vicdansızla ne işim olur?
Yağız kardeşimiz.
Dağlar devirirdim sevdiğim için, yüreksiz olanı seveyim niçin? Sevdasını satan beş para için, benim şerefsizle ne işim olur? Ula benim zalimlerle ne işim olur? Dağlar devirirdim sevdiğim için, yüreksiz olanı seveyim için, onurumu satan beş para için, benim zalimlerle ne işim olur?
Sayın Valim der ki çekim yaparsan ben...
Yok, onu çekmiyorum.
Ha tamam.
Yok, sıkıntı yok.
Bizim orada kaymakam var ya, orayı çekmiyor.
Biliyorum, onu çekmiyorum. Yok.
Tamam arkadaşlar.
Aklımda.
Sevgisiz her şeyin sıkıntıyı bana söyleyin. Bulut Baba. Yağmur çay bir şey lazım. Gözüm seni öldüren,
Şimdilik hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı iftarlar olsun. Görüşmek dileğiyle.